Berkeley diye bir filozof vardır. Aydınlanma çağına giriş bin yedi yüzler. Bu Berkeley çok tepki veriyor. Berkeley'e de çok tepki veriyorlar çünkü e, aydınlanma çağında insanlar işte dinin karanlığına falan kurtarmak istiyorlar falan. Bu Berkeley de acayip dindar ve etkisi olan bir insan. Berkeley bir kitap yazıyor. Ben diyor varlığını bilmediğim Allah'a dayanarak bir takım önermelerde bulunuyorum diyor. Ve siz diyor beni eleştiriyorsunuz diyor. Varlığından emin olmadığım, bilimsel olarak emin olmadığım bir varlığa dayanarak bir takım şeyler söylüyorum diyor. Siz beni eleştiriyorsunuz bu yüzden diyor. Sizin yaptığınıza bak diyor. Siz diyor sonsuz küçük diye bir şey uydurdunuz diyor. Ondan sonra o da var, var mı yok bilmiyorsunuz diyor. Sonuçları doğru diyor. Sonuçları doğru. Ben de biliyorum doğru olduklarını. Ama yani nasıl eleştir, nasıl beni eleştiriyor? Ne yüzle beni eleştiriyorsun ki diyor. Acayip zekice bir argüman değil mi? Acayip zeki insanlar varmış bir zamanlar. Yani şimdi unutuldu onlar, okunmuyor, şey yapılmıyor. Ama yani bugün bu tür argümanlar, bu tür kitapların liselerde falan okutulması lazım. Çok zevkli, çok hoş. Değil mi? Saf mantık yani.